Ah ah selamlar arkadaşlar. Ulan gece gece saat saat bir, aynen bir buçuk, canım sıkıldı dedim bir Granny videosu çekeyim. Ondan sonra dedim ulan manyak mısın lan, saat bir otuzda ne videosunu çekeceksin? Sonra dedim ya son videoma baktım, bir baktım saat ulan on gün önce çekmişim. En iyisi dedim bir video çekeyim. Kesin şu an sen beni izleyen beni bekliyorsundur. <laughs> En iyisi bir video çekeyim dedim. O yüzden senin için geldim. Tabii ki de sen ne yapıyorsun? Bir like atıyorsun, bir de kanala abone oluyorsun. Güzel de bir yorum yazıyorsun. Senin yorumunu okuyacağım. O yüzden fazla seni bekletmeyeceğim. En iyisi bir videoya geçelim. Bu arada şu an beynimde üç yer var. Kapı var, kanal var, bir de araba var. Ama uzun zamandır herhalde e, kanaldan kaçmamıştım. <laughs> Sefer kanaldan kaçacağım. O yüzden seni seviyorum. Fazla bekletmeyeceğim. Videoya geçelim. Hemen böyle bir birinci günümüzden başlayalım. Umarım bugün Granny içimizden geçmez. Öyle tahmin ediyorum. Ama biliyorsunuz ben hiçbir şeyden korkmam. Granny'den de korkmam. Pompake. Bir de herkes yoruma pompake yazarsa on numara olur. Şöyle şuradan hemen ne yapacağız? Vazomuzu bir alalım. Aman ulan dönmedim yemin ederim. Bak şu ışığa geldiğim zaman var ya, şunu attım mı gözlerimde bir şeyler parlıyor. Bak direkt var ya, tek seferde, tek seferde gördünüz değil mi? Tek seferde yapıştırdım. Pompake bugün bize kanal parçaları lazım. O yüzden ne yapacağım? İlk öncelikle şu çekmecelere bir bakayım. Oy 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 oy. Yine nene bizi peşimize vermiş ha vallahi billahi. Oh my god, oh my god. Silahımın bak birinci parçasını buldum, çok güzel oldu. Şunu bir bırakayım hemen. Pompake. Tamam şöyle geldim bırakacağım. <laughs> Bu arada var ya, ulan gece bir buçukta var ya, benim gibi video çeken acaba var mı ya? Uy, ikinci silah parçasını da buldum. Oh my god, oh my god, oh my god. Ver şunu bana. Bence var ya, bence silahın üçüncü parçası şeyde, hmm, mutfakta. Hemen mutfağa bir gideyim bakalım orada mı? Oh my god. Ulan buraya daha gelmeden Granny önüme çıktı. Aman böyle kaçayım. Tamam kaçtım, şu an ondan kurtuldum. Büyük ihtimal gidecek. Sopasına bak ya, bir de sopasını almış beni bekliyor ya. Manyak gibi ederim bu kadın ya. Bir de her gittiğinde bana where are you diyor. Where are you ne demek? Ne zaman gelse bana where are you diyor yemin ederim. Ya kadın bir git artık ya, bir de oraya tuzak kurdu ya. Bir de oraya tuzak kurdu ya. Yemin ederim manyak bu kadın ya. En iyisi ben şuradan bir dönüp kuşun oraya bakayım bakalım bir şeyler var mı yok mu. Hem buradan ses veririz, Granny bu tarafa da gelir. Oh my... Oy oy oy, bu arada bakın, bu arada kutuların numarası iki, lütfen unutmayın. Ben bazen unutuyorum, siz unutmayın, bana hatırlatın. Silahımın diğer parçasını da aldım. Şunu bir sü yapayım mı? Bence yapayım. Bence yapayım, bence yapayım.
Neriman. Granny. Ya bu kadın var ya, yemin ederim bu kadını bazen seviyorum, bazen hiç sevmiyorum. Yani bazen var ya şu silahı alınca var ya yemin ederim onun kafasından vurasım geliyor ama nedense ben TikTok'ta yayın yaptığım zaman herkes pipisinden vurmamı istiyor. Onun için senin için pipisinden vuracağım yemin ederim. Bakalım nerede benim. Önce şu tellesini bir koparalım. Tamam, ses verdik. Ay kız neredesin be ya? Ay geliyor. Pipisinden vuracağım arkadaşlar. Oh my god. Sizce, sizce doğru yerden vurdum mu vurmadım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bence doğru yerden vurdum ya. Ben biliyorsunuz keskin nişancıyım. Hiçbir yerden kaçınmam. Şöyle bir tornavidamızla şurayı bir açalım. Ya bir kere kanalizasyon anahtarı çıksa var ya. Oh my god, çıkmadı çıkmadı. Neyse arabanın parçası çıktı. Bence oradan kuş yemi çıkabilir. Şöyle şunu bir yerleştireyim. Bak kuş yemi çıktı ya. Ben bu oyunu biliyorum biliyorum arkadaşlar. Ben pompacıyım, bilmiyor musunuz ya? Benim adım Pompacı Erol ya. Direkt kuşun oraya gideceğim. Tamam geldim buraya. Kuşum gelir misin buraya kargacığım? Ya yanlış anahtar bulduk. Neyse tornavidamızı alalım. Problem yok. Tornavidamız buradaydı. Şunu bir alalım. Nereye atacağız? Tabii ki de kanal kapağının oraya atacağız. Sonra işimize bakacağız. Şunu şuraya atalım. Kitabımız da bu arada buradaydı sanki. Uy, kuyu anahtarı çıktı. Ama bir dakika bir dakika, kuyu vanası olmadan. Ay bunu yapmadan önce şunu şuraya bırakacağım. Ver şu kitabı bana. Direkt kitabı bırakalım ki anahtarımız erken gelsin. Oh my god, oh my god, oh my god. Bu arada oh my god demeyi çok seviyorum. Siz de bir oh my god yazar mısınız ya? Kalk bir bakalım. Oh! Bak şu remote kontrolden var ya. Bak kapıda kanalın bir parçası çıkarsa var ya. Kolu çıkarsa on numara olur. Hemen şunu bir götüreyim şuraya. Aç bakalım. Hadi. Ya arabanın aküsü çıktı. Yemin ederim bak, bak gerçekten çıldıracağım ya. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya. Tamam şu çıktı bak. Kanalın birinci parçasını bulduk. Tabi bunu ne yapacağız? Direkt öncelikle yukarı gideceğim. Aç şurayı bakayım. Şuradan bir devam edelim. Ne varmış burada? İşimize yarayacak mı? E tabii ki de işimize yarayacak bir şey var burada. Sen burada dur canım benim. Bu arada çekicimizi bulmadık. Bence çekiç şeyde olabilir. Bahçede olabilir. Bence su kuyusunda. Öyle tahmin ediyorum. Yalnız oraya gitmeden önce şuraya da bir bakmam lazım. Bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Tamam. Şunu bir alayım. Gel bakalım buraya canım benim.
Bu arada diğer anahtarımız sanki düştü, kanal anahtarı. Umarım ya burada çekiç çıkarsa on numara olur. Açalım bir şunu. Tamam ya bak biliyorum çekicim çıktı, çok on numara oldu. Tabi oraya gitmeden önce şu kümese de bakayım, bir şey var mı? Tamam burada da bir şey yok. Ben direkt kuşun oraya gideyim. Geldim, şuradan gitmeden önce her zaman şurayı kontrol etmeyi düşünüyorum. Çünkü buradan da çıkabilir parçamız. Hayır burada yokmuş, tamam. Ya umarım şeyi buluruz da anahtarı buluruz da kanalın anahtarını erken buluruz da şunlarla uğraşmayız ya. Şunu bir atayım. Uf, örümceğin parçası çıktı. Örümceğin parçasından ne çıkabilir bize? Bence örümceğin oradan kanalın anahtarı çıkmaz. Onunla hiç uğraşmayacağım. Şuraya ses verdim. Granny buraya gelsin, ben bir yukarı çıkayım. Örümceğin orada arabanın bir parçası çıkabilir. Hmm. Ah buraya ses verdik ama umarım bizi yakalamaz. Umarım bizi görmez. Şuradan geçeyim hemen. Tamam bak güzel geldim. Tamam mı? Güzel geldim. Şunu yapıştıracağım şuraya. O gelmeden şuraya bakmam lazım. Ne var? Aa burada da pense varmış. Tamam işimize yaramıyor. Şunu bir alayım. O bu arada geliyor sanki. Geldi mi bilmiyorum. Şunu çok hızlı olmam lazım. Her an gelebilir. Aç şu kapıyı, aç şu kapıyı. Tamam. Şunu bir aşağı atayım. Umarım atmışızdır. Tamam, o buraya gelince ben ne yapacağım? Bak o kapıyla uğraşınca hemen gideceğim. Tamam çok güzel. Onu atlattık, on numara oldu. Şunu şuraya atacağım. Şu anahtarı alacağım o gelmeden. Ama şu an biraz tırstım. Gerçekten şu an biraz tırstım. Şöyle hızlı bir şekilde şu tarafa gideceğim. Yalnız bir kere silah alıp onu öldürmem lazım. Şunu açalım. At şunu aşağıya. Tamam. Birinci parçamızı aşağı attık. Çok güzel oldu. Silahımız nerede? Silahımız burada. Bu arada Granny bizi gördü. Tamam. Görmeden yine senin için pipisinden vuracağım. <laughs> Gel buraya, gel gel. Granny. Boom. Arkadaşlar pipisinden vuruyorum. Biraz acıyor ama yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok. Çünkü o da bizi çok dövüyor. Vallahi o da bizi çok dövüyor. Hadi şöyle girdim. Tehlikeli bölgeye girdim. Burası çok tehlikeli. Arabanın parçası burada var. İşimiz yok onunla. Acaba örümceğin orada kanalın parçası çıkabilir miydi arkadaşlar ya? Bence çıkabilirdi ya. Ama ona, ona bakacağım arkadaşlar. İlk öncelikle ne yapacağız? Hapishanemize bakacağız. Burayı bitireceğiz. Ondan sonra dışa bakacağız.
Ya bu arada örümcek var ya, gerçekten örümcek, burada örümcek karşıma çıkınca çok korkuyorum. Şimdi bu parçayı bıraktık buraya. Hemen şuraya girelim. İnşallah örümcek bizi görmez. Abi bu parça çıkıyor. Umarım ya bu buna her burada gördüğümde gerçekten tedirgin oluyorum. Acaba şunun malzemelerini toplayınca istediğim şey çıkacak mı? Bazen çıkmıyor. Bazen padlock key arıyorum, başka bir şey çıkıyor. Örümcek ortalıkta yok bu arada, şu an tüylerim diken diken oldu. Şu örümcekten çok korkuyorum. Bu arada bu örümceğin ismi ne? Bir yazar mısınız yorumlara ya? Tamam, burada da bu parça çıktı. Güzel, tamam. Diğer, diğer malzememiz nerede onu da biliyoruz. Umarım örümcek burada değildir. Gerçekten örümcek ortalıkta yok. Örümcek şuradan çıktı. Bir dakika, şuraya bakmam lazım. Arabanın parçası varmış. İşimize yaramayacak. Tamam, bir dakika, şuradan asansöre gideceğim. Bu arada iki numaraydı. Şöyle bir çıkalım. Tamam, aç şunu, iki numaramızı al. Evet, karpuzumuzu çık. Karpuzdan büyük ihtimal padlock key çıkacak, öyle tahmin ediyorum. Umarım padlock key çıkmaz. Direkt istediğim anahtar çıkar ve bu işten çok çabuk kurtuluruz, sıyırırız. Örümcek nerede? Aman örümcek buradaymış ya. Örümcek buradaymış. Bana döndü. Bana döndü. Hemen kaçmam lazım. Yoksa beni yakalar o. Tamam, şimdi buraya kadar geldik arkadaşlar. Çok güzel. Bak buraya kadar güzel geldik. Şunu atıp direkt tornavidayı almam lazım. Karpuzumu aşağı attım. Hatta şu iki parçayı da atabilirim. Şu iki parçayı da atalım oraya. Granny gelmeden diğer parçayı da atalım. Çünkü orada bizi arada yakalayabiliyor. Şunu da alayım. Bu arada hiç korkmuyorum gerçekten ama arada bir korkuyorum. Ama siz de arada bir korkuyorsunuz değil mi? Tamam, şöyle geldim. Tornavidam nerede? Aldım tornavidamı. Hadi umarım örümcek ortalıkta yoktur. Tamam, örümcek şu an piyasada yok. Umarım sağdadır. Lütfen ne olur sağda olsun. Hayır, sağda da değil. Şuraya girip şunu... Hadi buradan ne olur kanal anahtarımız çık- çıksa var ya, hiç burayla uğraşmayacağız ama hiç sanmıyorum. Safe key'imiz çıktı. Oo, bence safe key'de şey olabilir. Kanalın kolu olabilir arkadaşlar. Burayı temizledik. Örümcekten de kurtulduk çok şükür. Şöyle gidelim. Umarım Granny orada değildir. Direkt şunu açarım.
Of, gerçekten ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Beni gördü sandım ya. Şu an orada beni bekliyor. Sopasını görebiliyorum. Bu arada sen de sopasını görebiliyorsun değil mi? Hayır, gitmiyor. Biraz geri gitmem lazım. Tamam, şu an gidiyor. Biraz gitmesini bekleyeceğim. Biraz gitmesini bekleyeceğim. Gitti mi? Bence gitmiş olabilir. Şöyle sağdan gizlice bakacağım. Gizli bir şekilde bakacağım. Tamam, gitti. Şurayı bir... Evet, bakın arkadaşlar, kanalın birinci parçasını bulduk. Çok güzel. Onu ne yapacağız? Tabii ki de şuradan camdan inşallah fırlatabiliriz. Tamam, şurada durması on numara oldu arkadaşlar. Tamam, o orada dursun. Şimdi oraya ses verdik ya, Granny oraya gidecek. Beni gördü mü? Gerçekten beni gördü ya, beni gördü. Şu tarafa kandırmam lazım. Tamam. Arkadaşlar şu an kanalların bütün parçalarını bulduk. Hayır, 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 hayır. Son anda kurtuldum. Burada da eğer istediğim anahtar çıkarsa gerçekten kanaldan kaçacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hadi, hadi. Hadi ne olur bizi, hadi bizi utandırma. Hayır, padlock key çıktı. Arkadaşlar bence parçamız burada. Bütün parçaları buraya biriktireceğim. Hemen hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu parçamızı da getirdik buraya. Çok güzel bıraktık buraya. Yalnız bir parçamız kalmıştı. Ee, şey parçamız. Kırmızı parçamız, o da kanalda aşağıdaydı. Tabi onu yapmadan önce Allah'ım ödüm koptu. Gerçekten ödümü kopardı. Cidden ödümü kopardı ya. Allah'ım gerçekten korktum. <coughs> Tamam, ikinci gündeyiz. Bir şey olmaz. Bir kere Neriman'a öldük. Yapacak bir şey yok. Şu silahı alayım. O az önce beni öldürdü değil mi? Aman bir de burada çıktı ya. O bir kere beni öldürdü ya, ben de şimdi onu öldüreceğim bakın. Alayım şu mermimi, gel buraya. Bu sefer kafasından vuracağım. Sen misin bize kafa tutuyorsun? Seni yeriz bitiririz. Aa, silahımı almam lazım. Bir dakika, mermimi de doldurmam lazım. Yanlış gittim ya korkudan gerçekten. Ama ben fazla korkmam biliyorsunuz. Hiç korktuğumu gördünüz mü gerçekten? Tamam, şimdi buraya geldim. Şu kırmızı parçamı da alırsam eğer buradan, bence doğru adımlarda yürüyoruz. Şunu bir alayım, hemen kümese doğru gideceğim. Ver şunu bana. Silahım da burada kalsın. Hemen kümese gidelim.
Tamam, şurada bir dönelim. Hemen şunu bir kümese atalım. Bakalım inşallah istediğim anahtar çıkar da fazla uğraşmam. Gerçekten tek temennim o. Aç şu kapıyı. Tamam, birinci parçayı yerleştirdim. Nerede ikinci parçam? İkinci parçam da burada. Hadi ne olursun çık. Hayır, Fuji çıktı ya. Fuji çıktı arkadaşlar. Fuji çıktı. Bence burada da yanıldık. Bence en mantıklı olan şu an ne? Örümceğin oraya gitmek. Hemen direkt gidelim, örümceğimizin parçasını alalım. Örümceğimizin parçası buradaydı. Şunu bir alalım. Bu arada örümceği de baga sokacağım arkadaşlar. Şuradan bir devam edelim. Granny uyanmadan hemen gitmemiz gerek. Aç kapıyı. Kapıyı da açalım. Örümceğe doğru geldik. Aç şurayı da. Girdim içeri. Şuradan örümceği baga sokalım. İnşallah anahtarımız burada çıkar ya. Örümcek gel. Örümceği baga soktuk arkadaşlar. Evet evet. Üç, üçüncü parçamızı da çok şükür bulduk. Ya bilseydim burada, düşünsenize örümceğin orada değil dedim ama yanıldım, örümceğin oradan çıktı arkadaşlar. Neyse, parçalarımızı bir kanalizasyona atalım. Şunu atalım şuraya. Git içeriye. Tamam. Şimdi pensemizi de alalım. Aldık pensemizi. Zaten diğer parçamız biliyorsunuz nereye bıraktığımızı. Hemen şunu alalım. Şöyle bir aşağı gidelim. Düştüm içeriye. Tamam, şimdi şunu bir atalım aşağıya. Kanka gider misin aşağıya? Tamam. Şimdi birinci parçayı direkt oraya bırakacağım. Geleceğim ikinci parçayı, sonra üçüncü parçayı alacağım. Şöyle bir devam edeyim şuraya. Umarım örümcek ortalıkta yoktur. Yalnız burada biraz dikkatli olmam lazım. Tamam, örümcek ortalıkta yokmuş. Hızlı bir şekilde götürmem lazım. Tamam, ortada yok. Şunu atalım şuraya. Ama ne tarafta bilmiyorum. Aa, içerideymiş. Tamam, içeride olması çok iyi. Şuradan devam edeyim hemen. Diğer parçamız buradaydı. Şunu da alalım. Örümceğe yakalanmadan gitmemiz gerekiyor. Umarım burada değildir. Tamam, şu an burada yok. Buradan bakmam lazım. Tamam, o tarafa gitti ve biz arkadan dolanmalıyız. Oy, bir de burada durmuş. Şunu da şuraya atayım. Şuradan kendimi örümceğe gösterirsem on numara olur. Hayır, beni görmedi ya. Peşinden gideceğim, peşinden gideceğim. Hadi peşinden gideceğim. Durma, durma, durma. Ne olursun durma ya. Tamam, gidiyor, gidiyor. Biraz daha git, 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 git. Amanım. Tamam, kaçtım, kaçtım. Güzel oldu. Son parçamızı da alıp şuradan kaçalım bence. Allah'ım, ne zaman buraya gelsem gerçekten korkuyorum.
Gitti mi sizce? Gitmedi. Tamam, beni de görmedi, beni de görmedi. Umarım durmaz. Hayır durma, ne olursun durma. Hayır, beni gördü. Tamam, gitti herhalde. Hayır, gitmemiş. Kaçtım kaçtım kaçtım. Aman ödüm koptu gerçekten. Allah'ım. Evet arkadaşlar, çok şükür geldik yerimize. Hemen aç şurayı. Aç şunu. Ver şunu bana. Of, ödüm koptu ya. Gerçekten ödüm koptu ya. Aç şurayı. Evet arkadaşlar, bir kanalizasyondan kaçışımızı gerçekleştiriyoruz. Hop. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Granny'de kaçamayacağımız hiçbir yer yok. Baksanıza ne biçim bakıyor. <laughs> Bir de şuna bak. Şunu hiç sevmiyorum ya. Şunun adı ne? Ne olursunuz yorumlara bir yazın ya. Ya hiç sevmiyorum şunu ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sevmişsiniz. Ben beğendim. Dediği gibi saat gecenin bir buçuğunda video çekiyorum sizin için. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.